Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 22-28 Haziran arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bakalım bu hafta A101 haftanın yıldızlarında neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereceğim ürün şöyle Bioplus şampuan çeşitleri var. Şu şekilde. Bunlar şu anda indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 200 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde bunlar 900 litrelik oluyor. Şöyle argan ve badem yağlı ve şöyle keratin biyotin olanı var. Bu şekilde iki farklı çeşidi var. Ve Bref Aktif var. Klozet bloklar. Bunlar da 3 adet var içinde. Şu şekilde. Fiyatları ise bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde 128 liradan 60 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada şöyle Ülker'in Dedidar bisküvileri var. Bunları da göstereyim. Bunlar da 800 gramlık dörtlü olarak satılıyor. 73 liradan 50 liraya düşmüş ve şöyle bir Şah markasının yağsız sütleri var. Bunlar da 23 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş. Ve Torku markasının şöyle 3 kiloluk şekerleri de indirimde 125 liradan 110 liraya düşmüş. Ülker bebe cici bebeleri de var. Şu şekilde bunlar da 400 gramlık. Fiyatları ise 42 liradan 33 liraya düşmüş. Bebelak bu şekilde bebek mamaları var. Biberon mamaları. Şöyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 numarası olarak. Fiyatlar 225 liradan 160 liraya düşmüş. Ve burada da Nescafe Gold Eco paket var. Şu şekilde bunlar da 100 gram, fiyatı 130 liradan 69 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Halley'in var şu şekilde. Bunlar da 47 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruş. Paylaşmak var. Şöyle bunlar da kremalı rondo bisküviler. Fiyatları ise 27 lira 25 kuruştan 18 lira 50 kuruş ve paylaşmak çiziler var şöyle. Fiyatları ise 36 liradan 26 liraya düşmüş. Böyle sandviç olanı ve badem var. Ülker kraker bademler. Bunlar da fiyatı 21 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruş ve çizi çıtırlar var. Fiyatları 13 liradan 10 liraya düşmüş. Evet, burada da hanımeller var. Asorti şu şekilde. Bunlar da fiyatı 22 liradan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve galeta krakerler var. Fiyatları ise 35 liradan 21 lira 50 kuruşa düşmüş. Böyle şöyle kutuda gofretler var.
Kremalı gofretler fiyatı 50 liradan 45 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle Ülker'in bisküvileri var. Şöyle üçlü paket. Fiyatları 42 lira 50 kuruştan 32 liraya düşmüş ve kakaolu olanlar da aynı şekilde 42 lira 50 kuruştan 32 liraya düşmüş. Burçak tuzlu bisküviler var. Şöyle zeytinli. Fiyatı 40 liradan 30 liraya düşmüş. Ve Burçak mini bisküviler var arkadaşlar. Fiyatları 15 liradan 13 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle lupolar var. Fiyatı 42 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Evet, Tadelle'nin şöyle küp gofretleri de indirimde. 55 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle İsrol'ün bisküvileri var. Petitör bisküviler beşli paket, fiyatları ise 45 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da Fiskobella fındık kreması var. Bu da 650 gramlık, fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 90 liradan 50 liraya düşmüş ve Fanta Zero, Sprite ve şöyle Coca-Cola Zero'lar da indirimde. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 137 liradan 75 liraya düşmüş. Hasata yerli pilavlık pirinç var. Şöyle 1 kilo fiyatı. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 80 liradan 40 liraya düşmüş. Bir tat bal var. 850 gramlık fiyatı. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 130 liradan 72 lira 50 kuruşa düşmüş. Papila 12'li tuvalet kağıtları da indirimde. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 180 liradan 79 liraya düşmüş. Elseve şampuanlarda indirimleri devam ediyor şu şekilde. Bunlar da 125 126 liradan 70 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Head and Shoulders şampuanlarda indirimde. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 109 liradan 59 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Finish Quantum Max bulaşık tabletleri de indirimde arkadaşlar. 62 adet var içinde. 558 lira 50 kuruştan 279 liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde. Ve burada da şöyle Pril bulaşık deterjanı var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 146 liradan 80 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere Fairy'nin bulaşık sıvı sabun, pardon, bulaşık deterjanı var. 1500 milimlik oluyor. Bu da 167 lira 50 kuruştan 89 liraya düşmüş. Ve Kotex'in de şöyle hijyenik petleri de indirimde. 135 liradan 50 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 14'lü olarak satılıyor. Et Yudum natürel sızma zeytinyağları da indirimde 379 liradan 289 liraya düşmüş. Yudum'un şöyle kızartmalık yağlar için zeytinyağlı fiyatı ise 319 liradan 249 liraya düşmüş. Ve Yudum markasının şöyle kızartma ustası var. Sıvı yağ fiyatı ise 55 liradan 49 liraya düşmüş. Ve burada da Orkide'nin natürel sızma zeytinyağı var. 1 litrelik fiyatı ise 275 liradan 225 liraya ve zeytinyağı var. Şöyle kızartmalık fiyatı 219 liradan 205 liraya düşmüş. Sırma var. Şöyle 5 litrelik oluyor. Fiyatı 229 liradan 195 liraya düşmüş. Evet, Hasata'nın şöyle mercimeği var. Mardin mercimeği. 1 kilo fiyatı 50 liradan 45 liraya düşmüş. Antep bulguru var. Fiyatı 25 liradan 24 liraya düşmüş. Yaylanın Osmancık pirinci var. Şöyle yerli 1 kilo fiyatı 50 liradan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle biberli zeytinler var. Bunlar da Cem markasından 1 kilo fiyatı 149 liradan 119 liraya düşmüş. Kırma zeytin var. 149 liradan 119 liraya düşmüş. Sos yemeklik acı biber var İpek markasının. Fiyatları 20 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle karışık turşu var 3 kilo. Fiyatı 66 liradan 55 liraya düşmüş. Tat markasının şöyle kornişon turşuları var. Fiyatı 60 liradan 50 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Calve'nin mayonezi var. Fiyatları 70 liradan 56 liraya düşmüş ve Calve'nin ketçapları var. Acılı ve acısız olarak. Fiyatları ise 45 liradan 36 liraya düşmüş ve sirke karma pet çeşit, sirke çeşitleri var arkadaşlar. Fiyatları 25 liradan 20 liraya düşmüş. Kühre markası ve sirke balsamik sirkesi var. Kemal Kühre'nin fiyatı 60 liradan 50 liraya düşmüş. Ve burada da yine Tukaş markasının rendelenmiş domatesleri var. Fiyatı 30 liradan 24 liraya düşmüş. Evet, burada da Selpak tuvalet kağıtları var. Bunlar kokulu oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 180 liradan 79 liraya düşmüş. Fairy'nin Platinum hijyen bulaşık deterjanı var. 500 milimlik oluyor. Fiyatı 67 lira 50 kuruştan 50 liraya düşmüş. Evet, Fairy'nin Power bulaşık ve mutfak temizleyici var arkadaşlar. Şu şekilde 500 milimlik oluyor. Fiyatı 150 liradan 70 liraya düşmüş.
Evet, burada da şöyle X-Roll'ün gofret çeşitleri var. Kakaolu, çilek ve şöyle fındıklı, fiyatları 19 liradan 16 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle X-Roll'ün incirli kurabiyesi var. Fiyatı 20 liradan 17 liraya düşmüş ve Choco Prens var. Fiyatı 12 liradan 9 liraya düşmüş ve Ülker İkram var. Fiyatı 12 lira 50 kuruştan 9 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Çerezyan'ın şöyle yerli bu şekilde çekirdekleri var. Tokata çekirdekler 1 kilo tuzsuz, fiyatı 90 liradan 65 liraya düşmüş. Burada da bahçeden Beysan markasının şöyle kuru yemişleri var arkadaşlar. Şöyle fındık, fiyatı ise 40 liradan 25 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle zeytinler var. Yeşil zeytin kırma, fiyatları ise 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Vezio markasının da şöyle kırma zeytin, siyah zeytinleri var. Fiyatı 215 liradan 129 liraya düşmüş, 900 gramlık ve baharatlı zeytinler var. Fiyatı 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş ve burada da şöyle biberli zeytinler var. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle petek balları var. Bunlar da 400 gram, fiyatı 119 liradan 75 liraya düşmüş. Yulaf ezmesi var. Burç markasının fiyatı 26 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle fındık ezmesi var. Fisko Birlik 800 gramlık, fiyatı 154 liradan 90 liraya düşmüş. Evet, Kaanlar markasında beyaz peyniri var. Az yağlı 1 kilo, fiyatları ise 135 liradan 109 liraya düşmüş. Ve Ahir markasının şöyle beyaz peyniri var. Bunlar 650 gramlık, fiyatları ise 123 liradan 99 liraya düşmüş. Ve bunda Kaanlar markasının tam yağlı taze beyaz peyniri var. Fiyatı 179 liradan 159 liraya düşmüş. Ve Bozbey klasik peynir de indirimde. 300 gram, fiyatı 78 lira 50 kuruştan 68 lira 50 kuruşa düşmüş. Kremalar indirimde, Bir Şah markasının fiyatı 41 liradan 29 liraya düşmüş. Bahçıvan markasının şöyle 500 gramlık krem peyniri 70 liradan 59 liraya düşmüş. Kaanlar markasının sürülebilir lor peyniri var, 300 gram, fiyatı 45 liradan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada şöyle göstereyim. Pınar markasının tam yağlı tost peyniri var. Fiyatı 119 liradan 99 liraya düşmüş. Ve Torku markasının dilimli tost peynirleri var. Fiyatı 249 liradan 199 liraya düşmüş.
Evet, Murat Bey tel peynirleri de indirimde. Fiyatları ise 179 liradan 149 liraya düşmüş 500 gramlık. Ve Tarabya'nın yalım yağlı toz peyniri var. Bunlar da 1 kilo 200 gramlık, fiyatı 219 liradan 199 liraya düşmüş. Danone'ler de indirimde. Şöyle meyveli yoğurtlar fiyatları 52 liradan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Kıbrıs tatlıları da indirimde. 21 lira 50 kuruştan 18 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada şöyle lavaş gelinin şöyle sürülebilir beyaz lor peyniri de indirimde şu şekilde. Fiyatı 29 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş. Bekiri markasının sürülebilir labne peyniri var. Fiyatları ise 34 liradan 28 lira 50 kuruş. Krem peynir var Sutaş markasının. Fiyatı 69 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Kuşadası klasik keçi ve inek peyniri var 300 gramlık. Fiyatı 99 liradan 79 liraya düşmüş. Ve Ekici tulum peyniri var. Bunlar da 300 gram, fiyatı 99 lira 50 kuruştan 85 liraya düşmüş. Kuşadası Ezine beyaz peynir var. Fiyatı 95 liradan 75 liraya düşmüş. Ve Kuşadası beyaz peynir var. Olgunlaştırılmış. Fiyatı 130, 129 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, burada da Pınar markasının süzme peynirleri var. 1 kilo, fiyatları ise 155 liradan 119 liraya düşmüş. Ekici markasının da beyaz peyniri var, 500 gram, fiyatı 95 liradan 85 liraya ve Ekici markasının tel peynirleri var. 200 gramlık, fiyatı 69 liradan 55 liraya düşmüş ve burada da şöyle tereyağları indirimde. Şöyle Topak Ayder çiftliğinin, bunlar da 1 kilo, fiyatları 300 liradan 275 liraya düşmüş. Murat Bey taze kaşar peyniri var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 344 liradan 280 liraya düşmüş. Ve Milk'ten sürülebilir beyaz peynir indirimde. Fiyat 37 liradan 32 liraya düşmüş. Labne peynirler indirimde, 300 gram, fiyatı 51 liradan 51 lira 50 kuruştan 42 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Kolot kefir peyniri var. Şu şekilde 500 gramlık, fiyatı 139 liradan 109 liraya düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında. Evet, Namet'in ziyafet sucukları var. Dana sucukları 280 gramlık. Fiyatı 3 lira 75 kuruştan 113 lira 75 kuruşa düşmüş. Lezita salamlar da indirimde şu şekilde. Bunlar da 800 gramlık, fiyat 61 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Torku markasının da doğal sütleri var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Her biri 1 litrelik oluyor. Fiyatları 149 liradan 85 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle gezen tavuk yumurtaları var. Onlu fiyatı 52 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş. Ve Abalı çiftliğinin 15'li yumurtaları da indirimde. Fiyatları 45 liradan 37 liraya düşmüş. Abalı'nın 30'lu yumurtaları da 75 lira 50 kuruştan 64 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle bebek şampuanları indirimde. Sofio şampuanlar 750 milimlik oluyor. Fiyatları 52 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş. Prima'nın çocuk bezleri var. Şöyle fırsat paketi 400 liradan 369 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle aynı şekilde indirimde arkadaşlar. Bebek bezleri adet fiyatına göre değişiyor. Prima'nın ürünleri şu anda indirimde. Evet, burada da arı pirinç unlu şöyle devam sütleri var. Şu şekilde fiyatlar 52 liradan 40 liraya düşmüş. Bunlar 200 gramlık oluyor. Hello Baby'nin irmikli bebek maması var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatı 129 liradan 89 liraya düşmüş. Evet, burada da Hurnap'ın Agu Baby'nin bebek bisküvileri var. Keçi sütlü. Şöyle bunlar da ikili paket olarak satılıyor. Fiyatı 70 liradan 50 liraya düşmüş. Evet, burada da Kaldion markasının şöyle bir de jagleri deodorantlar indirimde. Fiyatları 79 lira 50 kuruştan 60 liraya düşmüş. Şi markasının da deodorantları indirimde 50, 69 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Dove markasının 400 milimlik şampuanları da indirimde 96 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Bunlar 400 milimlik oluyor. Şöyle iki farklı çeşidi var. Evet, burada da şöyle Milka çikolatalı, şöyle kek bisküvili çikolatalar var. Bunlar da 300 gramlık, fiyatı 85 liradan 70 liraya düşmüş ve Milka'nın şöyle fındık bütünlüğü. Bunlar da şu anda indirimde 85 liradan 70 liraya düşmüş ve burada şöyle Burçak'ın tuzlu çörek otlu bisküvileri var. Üçlü, fiyatı 40 liradan 30 liraya düşmüş. Campareler indirimde 32 liradan 24 liraya düşmüş üçlü paket. Ve burada da şöyle bisküvi kremalı kakaolu bisküviler var. Bunlar da 52 liradan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da Burçak kurabiye var. Kakaolu ve sade olanlar. Fiyatları ise 27 liradan 24 liraya düşmüş.
Evet, burada da Nestle'nin şöyle gofretleri var arkadaşlar. Bunlar 12 adet var içinde. Fiyatı 144 liradan 90 liraya düşmüş ve burada da şöyle bitter çikolatalı olanlar da aynı şekilde 144 liradan 90 liraya düşmüş. Karamiolar da aynı şekilde şu anda indirimde. Fiyatı 72 liradan 45 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle kek, mozaik kekler de indirimde. Fiyatları ise ve limonlu haşhaşlı bu şekilde fiyatı 34 liradan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Bingo'nun da şöyle yumuşatıcıları var. Bingo Soft 960 milimlik oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 95 liradan 45 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da Pril'in bulaşık parlatıcısı da indirimde 750 milimlik, fiyatları ise 59 lira 75 kuruştan 49 lira 75 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve Peros'un sıvı sabunu var. Bu da şu anda indirimde. Bunlar da 5 litrelik oluyor. Fiyatı 90 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, burada da Colgate diş macunları var. Bunlar da şu anda indirimde 150 milimlik oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 60 liraya düşmüş. Colgate'in diş fırçaları da 3 adet var içinde. Fiyatları 100 liradan 60 liraya düşmüş ve burada Orkid'in gece petleri var arkadaşlar. Bunlar da kaç adet? 24'lü olarak satılıyor. Bunlar da 167 liradan 90 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Dankek lokmalıklar var. Üzümlü kekler fiyatı 29 liradan 16 liraya düşmüş. Ettat markasının aile boyu ketçap ve mayonezi var. Fiyatları ise 135 liradan 65 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.